Merhaba arkadaşlar, Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında yer alan her cuma akşamı Fox TV ekranlarında yayınlanan Aşk Mantık İntikam dizisinden yepyeni görüntülerle geldim. Dizi setinden birbirinden güzel, muhteşem fotoğraflar, kareler, kamera arkası görüntüler paylaşıldı ve ben de sizler için özel video görüntüler hazırladım. Kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de diziyle ilgili en yeni paylaşımlardan, en yeni haberlerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videolara da göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.